100 yılı aşkın süredir el yapımı yatak üreten Amerikan firmasının iddiası bu yataktaki uykunun paha biçilemez olduğu.
So we start at the top with the top made of a lovely stretch fabric.
Biz kendinizi yatakta değil, bulutların üzerinde hissetmenizi istiyoruz.
Underneath that, a slightly firmer topper, again with detailing, beautiful touch, all natural materials.
Her bir yatak müşteriye özel üretiliyor. Sizi bir anlamda kundak gibi sarıyor. Uykunuzu alıyorsunuz ve tarif edilemez şekilde kendinizi dinlenmiş hissediyorsunuz.
Below that comes the mattress, which has pocket springs in that take contour, beautiful detailing in terms of the leather.
Bu mükemmeliyete sahip olduğu iddia edilen yatağın üretimi de oldukça meşakkatli. Kraliyet yatağının 175 bin dolarlık fiyat etiketini de belirleyen bu.
This bed is $175,000 with
Ama bu bir yatırım çünkü yapımı yaklaşık 700 saat sürüyor. Bu fiyat işçiliği için, üstelik bu şilteyi 25 yıl kullanabilirsiniz.
Now it takes close to 700 hours to build. An amazing amount of skilled craftsmanship that goes into it. From
Bu yataklardan en fazla 60 tane üretileceği öngörüsünde bulunan firma ilk siparişi Çin'den almış. Görünen o ki saatlere ve arabalara on binlerce dolar harcayabilenler arasından kaliteli bir uyku için 175 bin doları gözden çıkaracak olanlar yok değil.